Meçhule sürükleniyor umutlarım. Gün geçtikçe geçer sandığım her şey tekrar tekrar yenileniyor meçhuliyetinle. Sevdama sardığım sabrım tükeniyor yokluğunun sessizliğinde. Her geçen gün dünden daha fazla çoğalıyor umutsuzluklarım. Neden? Sevdiğimi bile bile neden? Ben her yeni güne seninle başlarken sen çoktan yok saymışsın beni. Neden? Neden kaçıyorsun benden? Yaşamak dururken ölümü seçmek niye? Sevmek dururken sevgiden kaçmak niye? Umut varken her şey için, inanmak varken sevgiye biz denen şeye neden? Bu kaybolmuşluk niye? Yeşerebilecekken bir fidan gibi kalpte yenilik, değişebilecekken sevgiyle tükenmişlik. İnançla geçebilecekken bu yenilmişlik neden? Neden bunu kendine de bize de yapıyorsun? Neden? Yaşamak varken ölümü seçmek niye? Var olmak varken yok olmak niye? Savaşmak varken pes etmek niye? Neden? Hayattan da benden de vazgeçişin. Her şeyi düzeltebilmek varken, iyi olabilmek varken bu inatsızlık neden? Sebebi ne? Bu kaçışlarının, kendini de beni de yok sayışlarının sebebi ne? Sevdim deyip, sevdim deyip gitmenin, beni meçhule sürüklemenin sebebi ne? Neden? Neden? Bırak bahaneleri, suskunlukları, bırak olmazları. Hiçbir şey için geç değilken, yaşayabilecekken, hala umut varken neden? Bir inadın yüzünden neden yıktın bizi? Kalbi sarmaya sevgi yetmez miydi ki? Neden?
Hani sevmiştin beni? Hani bir ömür yalnız bırakmayacaktın? Şimdi niye kaçtın? Hani hayallerimiz vardı? Hani umutlarımız vardı? Hani bensiz bir saniye bile geçmezdi? Şimdi ne oldu? Şimdi ne değişti? Bu yok edişlerin, bu meçhule sürükleyişlerin neden? Evet, evet biliyorum ölüm var. Ölüm ikimiz için de var. Ölüm hepimiz için de var. Neden Azrail'den randevu almış gibi kaçıp gittin? Neden yaşamak için savaşmayı seçmeden pes edip gitmeye razı olmayı seçtin? İyileşebilecekken neden sessizce ölümü beklemeyi seçtin? Neden? Böyle mi sevdin beni? Şimdi daha çok üzmedin mi beni? Şimdi daha çok mahvetmedin mi hayatımı? Ben ölünce üzüleceğini düşünmek kahrediyor deyip kaçmak niye? Yaşayabilmek varken benimle bensiz ölmek niye? Öyle mi inandık birbirimize? Senin için ölürüm deyip benim için yaşamamak niye? Söylesene, bu nasıl sevgi böyle? Söylesene, bu nasıl sevgi? Seni nasıl sevdiğimi bile bile gitmek niye? Ölümü seçmek niye? Neden? Neden? Söylesene, gerçekten sevdin mi beni? Gerçekten sevdiysen neden ölümü seçtin? Söylesene, gerçekten sevdin mi beni? Gerçekten sevdin mi?